Tümemeklisen Kırklareli Şubesi tarafından Saray İktidarının Tasarruf Olayı vurgusuyla Kamuda Tasarruf ve Verimlilik Paketi hakkında basın açıklaması yapıldı.
Saray iktidarının tasarruf olayı gerçekçi değil, bir aldatmacadır. yirmi iki yıldır ülkeyi tek başına ve mutlak çoğunlukla yöneten A K P saray iktidarı, memleketi her yönden krize, emekli ve çalışanları da her yönden açlığa ve sefalete sürükledi. İzlediği zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul anlayışıyla, görgüsüz şatafatlı lüks yaşamıyla, ülke kaynaklarını yandaşlarına dağıttığı gereksiz projelerle talan ederek geldiği noktada deniz bitti. Şimdi sıkıştı. Hazine de boşalınca <clears throat> durumu kurtarmak için döviz aramakta dahil tedbirler almaya yöneldiler. İktidar şimdi bu panik ve dağılmayı önlemek, halkın tepkisini azaltmak ve biz de sizin gibiyiz tasarruf gibi tasarruf masallarına yöneldiler. Ancak bu süre içerisinde de yeni baskı ve yasaklara, tehditlere devam etmeyi de ihmal etmiyorlar. Açıklanan tasarruf tedbirleri gerçeklerden uzak, samimiyetsiz ve uygulanabilir değil. Zaten kendileri de buna inanmıyor. <clears throat> Sadece halkı kandırmak ve göz boyamaya yönelik afaki sözlerden ibaret. İncelendiğinde görülüyor ki sonuçta krizin yükü yine emekliye, çalışana, dar gelirlere, yani bütünüyle halka çıkarılacak. Çünkü kaynakları asıl yok eden, kara delik haline gelen harcamaların hiçbirine dokunulmamış. Kamu çalışanlarının servislerine, kağıt kalemlerine el atmışlar ama bütçeyi yutan ve sadece Merkez Bankası'nın sekiz yüz on sekiz milyar lira zararına yol açan mesela kamu e, kur korumalı mevduata hiç dokunulmamış. yüz yirmi sekiz milyar dolar gibi devasa bir kaynak kime ve nereye gitti hiç hesaplanmamış, dikkate alınmamış. Sarayın geçen Nisan'dan bu Nisan'a harcaması on bir kat artmış. Diyanet'in otuz altı, otuz altı milyarlık bütçesi doksan bir milyara çıkarılmış. Halka sabır tavsiye eden, fakirliği öven bu kurumun lüks yaşamında herhangi bir kısıtlamaya gidilmemiş.
Yandaş şirketlerin milyarlık trilyonluk vergileri siliniyor. Ama kamuya memur, öğretmen, işçi alımları kısıtlanıyor. İstihdam yok çünkü kaynak yok bunlara. Dakikada on dört milyon iki yüz doksan bin lira vergi ödüyoruz. Yıllık bu para yedi trilyon dört yüz milyar lira var. Varıyor. Ama ödediğimiz vergilerin hesabı da yok. İktidar bunu bütçe kaynağıyla açıktan, örtülü ödenek kaynağıyla gizliden harcıyor. Bu konuda da hiçbir açıklama yapmıyor. Tasarrufta bunlardan hiç söz edilmemiş. Bütçe yapıldığında bütçenin açığı iki trilyon yedi yüz milyardı. Toplanan bu para, toplanacak yüz milyarlık tasarruf edeceklerini söylüyorlar. Toplanan bu para bütçe açığının yüzde üçü bile değil. E peki gerisini nereden kay-, kay-, kapatacaklar? Bize yapılacak yeni zamlarla, bize yüklenecek yeni vergilerle bu açığı da bizim üstümüze yıkacaklar. Bunun da bilinmesi gerekiyor. Emekliler olarak diyoruz ki eğer samimiyseniz tasarruf önce devletten yani saraydan başlar. Gereksiz, sınırsız ve denetimsiz harcalar, denetimsiz harcamalardan vazgeçilsin. Kaynaklar adaletli ve gerçek hak sahiplerine kullanılsın. Dün çerez parası <clears throat> diye söylenen harcamalar bugün bize tasarruf diye yutturulmasın. Yapılan tasarruf değil, halkın tepkisini azaltmak, göz boyamak ve toplumu aldatmaktır.